Sonra pazarları taşırız.
Diyormuş, senin arkadaşın var diyormuş. Ay nerede diyormuş. O da dedi ki zaten herkese yapıyor. Önce bir kırıyor.
Trekking Dünyası Haber. 10-12 kilometre diye yazdım ama tabii detay vermemişim.
En son 18 mi yürüdük?
18,5 yürümüşüz.
14 yazıyordu.
Korkarlar diye <laughs> düşündüm birazcık. Nasıl olsa dedim o 2 kilometreyi de mecburen yürürler. O yüzden yazmadım.
Ama yorulmadık.
Burada yani genelde de yorulmadık çünkü çok fazla zor bir parkur yapmadık. Hani orada oranın zor bir parkuru da vardı ama orayı tercih etmedim. Arkadaşların bazıları ilk defa gelmişti. Hani gözlerini korkutmayalım istedik. Bugün de hafta içi. Ben aslında hafta içi yapmıyorum biliyorsunuz. Ama kendim bireysel yürüyordum hafta içlerinde. Sonra düşündüm madem yürüyorum arkadaşlarımı da yürüteyim. Katılmak isteyenleri beklerim. Kolay yürüyüşler yaparız, gezi programları yaparız. Ona göre şeyler yapacağız. Bir tanışma yapalım. Hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ben Emine Kaplan, Kırşehirliyim arkadaşlar. Emekliyim. Doğa yürüyüşleri yapıyoruz. Bugün de Belgrad Ormanı'nı tercih ettim. Belgrad Ormanı ben çok seviyorum. Çok da güzel. Emekli olanlar veya hafta içi müsait olanlar için de bundan sonrası haftanın çarşamba günleri bir hafta gezi programı, bir hafta işte yürüyüş olmak üzere etkinlik açmaya çalışacağım. Pazar günleri zaten sabit. Her hafta bir yürüyüşümüz Anadolu yakasında oluyor. Bugünkü parkurumuz Valide Sultan'dan başlayacağız. İkinci Mahmut Göleti'nden döneceğiz. Oradan buraya yaklaşık 10-12 kilometre sürecek. Daha yürümek istiyorum, bu bize yetmedi falan, hani böyle bir keyiflenirsek isterseniz sizin isteğinize göre uzatabiliriz. Veya işte yeter derseniz de döneriz. Grubumuz butik bir grup bugün. Herhalde hızlı yürürüz, pek oyalanmayız. Haricinde sizleri tanıyayım. Bugün de yeni katılan arkadaşlarım var. Çok memnun oldum ayrıca. Hoş geldiniz, buyurun.
Teşekkür ederim. Ben ismim Reşat. Grubu ilk defa dahil oluyorum gruba. Güzel bir gün geçsin istiyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba, ismim Rugaye. Ben de ilk kez katılıyorum. Zaten yürüyüşlere daha henüz 3. 4. gibi yürüyüşlere yeni başladım. Ben de Beylikdüzü'nden geliyorum.
Çok güzel, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ben de Emel. Ben de emekliyim. Emeklilik hayalimdi benim de yürüyüşlere katılmak. Bundan önce birkaç tane tecrübem oldu. Güzel bir günde güzel bir yürüyüş olacağını umuyorum. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun, zaten çalışırken çok zor oluyor.
Evet.
Merhaba, ben Sıdıka. Artık tecrübeliyim. Yıllardır yürüyorum. Emine Hanımlarla da defalarca yürüdük. İnşallah güzel bir yürüyüş olacak. Bugün de hava güzel.
Deneyimli yürüyüşü.
Evet, yıllardır yürüyorum.
Evet, Ahmet Bey de öyledir ama Ahmet Bey Evet, Ahmet Bey bugün
Ama partneri yok bugün yanında.
Evet.
Ahmet Bey'e de sevgi saygılarımızı iletelim.
Evet.
En yakın tarihte bekliyoruz.
Tamam.
Adım Zülfikar. Ben de bayağı oldu geliyorum. Katılıyorum gruplara.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yusuf, Şanlıurfa, tekstil işiyle uğraşıyorum. Emine Hanım'a takılıyoruz ve bugün de buradayız. Ve keyifli olacak. Herkese başarılar.
Teşekkür
Şebnem Çankaya, emekliyim. Yaklaşık 4-5 senedir yürüyorum.
Cengiz Çetinkaya, emekliyim, Sinopluyum, evliyim, çocukluyum, mutluyum.
Çocuğum
Bu işin çıraklık dönemini geçtim. Şu anda ustalık dönemine doğru gidiyorum.
Bilgin, İstanbul'dan, Ümraniye'den katılıyorum. Biz de eski yürüyüşçüyüz.
Emekli. Sarıyer'den katılıyorum.
Sarıyer'den.
Yani okudum öyle. Bir şey öğrendim.
Godno Dağı. Godno Dağı'nda teleferiğin olduğu
En meşhur yer orası, bir de İskender Meydanı.
Kaplumbağa.
Geçen hafta aynı yerde fareler yüzüyordu. Bu kez tek başına yüzen bir kaplumbağa family. Belgrad ormanlarındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Ama o da hiç o tarafa benzemiyor.
Belli şeyler var. Yusuflar bulmuş birilerini.
Çok güzel bir hava var. Harika.
Bizden 30 sene geriler.
Savaşa sokmaya çalıştı. Bak. Dikkat et. Davutoğlu dedi ki emri ben verdim.
Müzik geldi.
Acaba suyu döksem mi diye düşünüyorum.
Yo, ileride İshak suyunda.
Hatta 25 olduydu. O dengesiz yürüyor abi ya. Bir de yürür gider arkasına bak.
Öyle olsa hiç çekilmez işte.
Etkinlik falan da varmış herhalde.
Tamam.
Yuvarlanıversek nasıl olur? Daha iyi olmaz.
Bir de tutuş şeklin de önemli değil mi bunlara?
Ay çok da önemli değil.
Buraya gelir diye ben hep orada bekliyorum.
Parkur hakkında, yürüyüş hakkında kısa bir değerlendirme istiyoruz.
Parkur çok yorucu bir parkur değildi ancak ekip gerçekten keyif aldığımız bir ekip oldu. Özellikle Emine Hanım ve ekibin her bir üyesine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Keyif aldım. Adrenalin çok yok desek de yine de vardı zaman zaman.
Eyvallah.
İnşallah başka rotalarda görüşmek üzere. Herkese teşekkür ediyorum.
Cengiz'den ikramlar. Cengiz'im teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Bugünkü yürüyüş hakkında senden de bir kısa bir değerlendirme alalım.
Valla bugün güzel bir hava, güzel bir grup. Keyifli bir etkinlik oldu. Katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Lotus Trekking Bahçeköy Ring Doğa Yürüyüşü Etkinliği.
Evet, Emine Hanım'ı çok sevdim. Çok iyi ve güzel bir rehberlik yaptı bize. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Grup ekip üyelerini ayrıca sevdim. Grubun az olması da çok güzeldi. Gruptaki herkes bilgili, deneyimli, tecrübeli her konuda. Yani muazzam, muhteşem bir yürüyüş gerçekleştirdik. Size de teşekkür ederim. Bana rehberlik ederek buraya gelmeme vesile oldunuz. Yani sizin sayenizde farklı grupları da tanımış oluyoruz. Etkileşim oluyor. Çok teşekkürler.
Doğa yürüyüşüne yeni başladık.
Evet.
Geçen hafta Trik Trek'teydik.
Evet.
Bu hafta Lotus Trekking Emine Sofuoğlu.
Evet. Bu hafta evet Lotus'ta. Evet. Emine Sofuoğlu'ndaydık. Muammer Bey'in vesilesiyle.
Bundan sonraki yürüyüşlerde görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet. Sizden haber bekliyorum.
Emel Hanım mıydı?
Evet, Emel. Emel ismim. Ben de çok sevdim. Gerçekten ortam, arkadaşlar, ekip çok güzel. Lotus Trekking, Emine Sofuoğlu, Muammer Bey. Tek tek teşekkür ediyorum. Benim için çok harika, güzel bir gündü. Devam.
Bundan sonra yürüyüşlere devam.
Devam.
Spor yapıyor muyuz?
Evet, yani şey öyle zumba, pilates o şekilde.
Hepsi var ama doğa yürüyüşü
Şehir içi yürüyorum.
Şehir içi, bireysel anlamda.
Evet,
Doğa yürüyüşü ilk kez mi katıldık?
İstanbul'da bir Fatih Belediyesi ile katılmıştım bu Belgrad'a. Bu ikinci.
İkinci kez Lotus Trekking grubu oldu. Doğa sporunun faydaları say say bitmez.
Bitmez.
Ama istikrar şart.
Kesinlikle. Bu tek bir gün bile acayip kendimi iyi hissettirdi. Düşünemiyorum bunu her hafta olduğunu.
Bundan sonra doğa yürüyüşlerinde ben de varım diyebiliyor muyuz?
Tabii ki diyorum. Ben de varım. Sizinleyim.
Grubu bulabiliyorum.
Tabii oradan yazarsınız.
Her grup orada mevcut.
Tamam, sağ ol.
Ama ücretli olsa en azından orman içerisinde.
Bunu bir öğreneyim de.
Doğa yürüyüşü etkinliği az önce bitti. Sizlerin de düşüncesini alabilir miyim?
Ay, çok güzeldi. Çok zevk aldık. İnanılmaz güzel bir rotaydı.
Tempo yüksek.
Evet, tempo yüksek.
Hava mükemmel.
Keyif yüksek. Süperdi. Daha ne diyelim?
Uyumlu, ahenkli katılımcılar.
Evet, evet, katılımcılarla da daha da güzel oldu.
Ayağınıza sağlık diyoruz.
Siz de renk kattınız videolarınızla.
Umuyorum faydalı bir şeyler paylaşabiliriz. Anı biriktiriyoruz. Biriktirmeye de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, teşekkürler.
Mutlu günler diliyorum.
İyi günler.
Renkler de birbirine uyumlu. Gerçekten var ya.
Yusuf, ne anlatıyor Cengiz?
Cengiz abi mankenlik yapmış. Çektiği fotoğrafa hayran kalmış.
Cengiz'in sesi güzel. Her grupta şarkı söylüyor. Bugün sesini duyamadık.
Öyle mi?
Nasıl duyamadın ya? Buyurun efendim.
Grupta.
Gruba da atıyorlar çektiklerini.
Gruba atmadım ben.
Ben de burada çektim, atacağım.
Hepsini paylaşırken çekmiştiniz.
Ben gruba çektikleri hemen atayım.
Hasan Hasan yakaladım. Emine Sofuoğlu, Lotus Trekking grubu, Bahçeköy Doğa Yürüyüşü Ring Etkinliği değerlendirme alalım.
Vallahi hepsini saydım, ne sayacak bir şey kalmadı. Bugün çok güzel.
keyif, Zevk, ahenk.
Bugün bayağı kısa yürüdük ama bayağı güzel oldu. Kısa ve öz oldu. Yorulmadık. Güzel bitirdik. Hava da güzeldi.
Her şey çok güzel olacak diyorsun.
grupta evet, Çok güzel. Her şey çok güzel olacak.
Gelsinler Lotus etkinliklerine, Doğa yürüyüşünü yapsınlar.
evet.
Lotus Trekking etkinliği böylelikle bitti.
Evet.
Yeni katılımcılar var. Herkes de memnuniyetini dile getirdi.
Sağ olsun.
Sizlerden de bugünkü yürüyüşle alakalı bir değerlendirme alabiliriz.
Programın içinden çekip atıyor.
Bence çok keyifli bir gün olduğunu düşünüyorum. Kolay bir parkurdu. Hava da çok güzeldi. Katılımcı arkadaşlarımız da çok güzeldi. Parkurumuz da öyle uzun değildi. Hafta içi için bence gayet uygundu. Uzun zamandır da yapmıyordum ama bundan sonrası için artık yapacağız. Keyifli bir gün geçti.
Bundan sonra çarşamba günleri şehir içi veya doğa yürüyüşü.
Yapacak.
Aynen öyle.
Pazar günü de bir etkinlik var.
Pazar günü hiç değişmeden var. Hafta içleri çarşamba günleri bir hafta yürüyüş, bir hafta daha şehir içi gezileri şeklinde yapmayı planlıyorum. İnşallah bir sağlık sorunumuz, bir şeyimiz, sıkıntımız olmazsa.
Sezon başladı zaten.
Tabii sezon başladı. Bu sene biraz daha böyle bir rahatım. Geçen sene biraz daha yorulmuştum, dinlendim.
Meşhur olacağım.
Bu sene inşallah yapacağız.
Meşhur olmak istiyorum ben de.
Lotus Trekking grubunu sosyal medya hesaplarından takip edebilirler.
Evet.
Hangi sosyal medya aracılığıyla?
Yani tabii Facebook, Instagram, WhatsApp duyuru grubumuz var. YouTube'umuz var.
TikTok da var.
TikTok da var.
Var.
<laughs> Var.
<laughs> Kullanmasak da var.
Ama tabii kullanmasak da var ama var yani bazen atıyorum bir şeyler.
Her türlü sosyal medya mecralarından sizlerle iletişim kurabilirler.
Evet. Evet. Tabii ağırlık duyuru grubumuz Facebook, Instagram.
Pazar günü Alemdağ Ring etkinliği olacak.
Evet. Evet, evet.
Özel araca uygun.
Tabii ki özel araca uygun. Araçla gelen arkadaşlarımız güzergah üzerinde diğer katılacak olan arkadaşlarımızı alabilir. Orası biraz tabii uzak. Uzak olduğu için de bu tarz bir şey geliştirdik. Paylaşım esaslı giderlerse daha uygun oluyor.
Uzaklık derken tabii ki Avrupa yakasından oraya ulaşacaklar için.
Kesinlikle öyle tabii Avrupa yakası bizler için bize biraz uzak oluyor.
Lotus Trekking grubuna keyifli yürüyüşler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Gözlükler takılmış ama şarkı alamadık, şarkı.
Şarkı mı?
Bugün şarkı alamadık.
Şarkı söyle. Ne kadar çok aşka intizar eder. Kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada, ben burada, ben de özledim ben de. Resmim var şu an elimde, sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde.
Ferdi Tayfur'u rahmetle anıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.
İzmir derli toplu ya. Dernek İzmir derli toplu.
Reşat Bey. Reşat Bey memnun oldum. Ahmet abiye çok çok selam söyle.
Teşekkürler.
Memnun oldum Mehmet Hanım. Teşekkür ederim.
Sen otobüse gidenler gelsin.
Gaye Hanım görüşürüz. Otobüse giden gelsin.
Lotus Trekking grubunun düzenlemiş olduğu Bahçeköy Ring Doğa Yürüyüşü etkinliği az önce bitti. Keyifli, bir o kadar güzel geçen bir doğa yürüyüşünü böylelikle noktalamış olduk. Lotus Trekking grubunu zaten anlatmaya gerek yok. Sosyal medya hesaplarından takip ederseniz gerekli bilgilere ulaşmış olacaksınız.
Cumartesi, pazar ve pazartesi ve salı günü etkinliklerdeydik. Bugün günlerden çarşamba. Yarın sanıyorum ki istirahat edeceğiz. Ama hafta sonu hangi grupla hangi rotada yürüyeceğimi inanın ben de bilmiyorum. Bildiğim o ki herhangi bir grubun doğa yürüyüşü etkinliğine katılacağım.